Millet Partisi Genel Başkanı Cuma Nacar, Türkiye teröre boyun eğmez. Terörist başının ayağına gitme oylamasında evet oyu veren Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM ve diğer partileri şiddetle kınıyoruz. Adaya gidilmemesi yönünde tavır alan başta CHP olmak üzere diğer siyasi partileri tebrik ediyoruz. Terörsüz Türkiye söyleminin bir aldatmaca olduğunu ilk günden beri dile getirdiğimiz uyarılarımız bugün haklı çıkmıştır. Bugün yola çıkanların, PKK ile neyin pazarlığını yapmak üzere İmralı'ya gittiklerini Türk milleti dışında bilmeyen kalmamıştır. Terörle mücadele, teröristle müzakere edilerek, pazarlık yapılarak gerçekleşmez. Teröristin istediğini yapmak, onun ayağına gitmek, teröre güç katar, teröristi şımartır, onun meşruiyet kazanmasına destek olur. Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünü hedef alan PKK'ya meşruiyet kazandıracak hiçbir adımı doğru bulmuyor, şiddetle kınıyoruz. Gazi Meclis'in onurunu koruyan tavrı nedeniyle CHP'nin ve evet oyu vermeyen diğer siyasi partilerin bu kritik aşamada ortaya koydukları duruşu doğru bulduğumuzu ifade ediyor. Diğer komisyon üyelerini de yeniden düşünmeye ve vicdanlarının sesine kulak vermeye davet ediyoruz. Komisyondaki tüm siyasi partileri, Türk devletini aciz göstermeye, Türk milletini rencide etmeye ve milletimizin menfaatlerini çiğnemeye yol açan yanlış kararından vazgeçmeye çağırıyoruz.